Lab'in girişim işbirliklerini anlatacağız sizlere. Bunun için de bunu ben anlatmayacağım. Hemen Selim Yüksel Akbank Lab'den, Göksenin Akdeniz geliyor, Postpay'den ve Taner Toraman geliyor Agra Fintech'ten. Hoş geldin. Selam, hoş geldin. Merhabalar. Evet, fotoğraflarıyla da olduğu için benim için de hiç zorluk olmadan ilk tanışmama rağmen şimdi fotoğraf sırasına göre oturdular, böylece işim de kolaylaştı, <laughs> izleyicilerin de. Şimdi e, önce sizleri tanımakla başlayalım. E, bize bir Akbank Lab'i ve e, Venture Client yapısını biraz anlatır mısınız sevgili Selim?
Tabii memnuniyetle. Herkese merhaba. Ee, Akbank Lab'de çalışıyorum ben. Ee, Akbank Lab bankanın inovasyon merkezi. Ee, on altı yılından beri biz aslında ilk başta yenilikçi şirketlerin ilk işbirliği yapacağı, ilk e, ürün servis geliştireceği e, kurum olmak için yola çıktık. Hala da aslında bu amaçla devam ediyoruz. Zaman içerisinde tabii işte Venture Client modelinden e, yeni girişimler üreten tarafa doğru gitmeye başladık. Yatırım tarafı devreye girdi. Dolayısıyla bugün üç yüz altmış derece inovasyon ve girişimcilik, kurum içi girişimcilik tarafında farklı programlar, ürünler, servisler geliştiriyoruz. Ee, çok kısa Venture Client nedir diye anlatacak olursam aslında girişimlerin müşterisi olmak bizim için anlamı bu e, Venture Client modelinin. E, müşterisi olurken e, tabii girişimin hayatını kolaylaştırmak asıl amacımız. E, ortak ürün servis geliştiriyoruz. Bunu bugüne kadar otuz sekiz tane farklı girişimle yaptık. Girişim eşittir bizim için işte fintech, teknoloji girişimi veya teknoloji tedarikçisi herhangi bir e, yazılım firması da olabilir. Dolayısıyla Akbank'a tedarikçi olabilecek herhangi bir e, şirket diyebiliriz. E, burada problemden yola çıkıyoruz klasik ama hani o inovasyon e, tünel yapımızda yıl içerisinde binlerce aslında girişimle globalde, yerelde temas edip Akbank'ın, Akbank'ların ve Akbank müşterilerinin aslında problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu bizim için birden fazla e, gate yapısı olan, komitelerle işletilen ve banka içerisinde kısa yollardan oluşan bir yöntem. Bizimle birlikte çalışan bir girişim yaklaşık üç ile altı ay içerisinde canlıda müşteriyle buluşan bir ürünü, servisi Akbank'ın dijital kanallarından müşterisine sunabiliyor. Ee, en büyük hani avantajı girişimler adına bu model e, diyebilirim çok kısa.
Peki bu modeli kullanan girişimleri de bir tanıyalım hemen hızlıca.
Selamlar herkese. Ben Göksenin Akdeniz, Postpay'in kurucu ortaklarından biriyim. Postpay'i iki bin on yedide e, ortaklarım Burhan Karaçam ve Ömer Paksoy ile kurduk. E, aslında bizim hikayemiz biraz daha değişik. Hiç bir E, yatırım almadık, tamamen bootstrap ettik e, ilk günden beri ve e, işte Akbank'la beraber şu an dört bankayla entegre durumdayız ve PostCheck ürünümüzü dört bankaya sunuyoruz. Akbank'taki adıyla Postbloke Transfer diyeyim. E, PostCheck ne yapıyor? Çok yani detayına gireceğim ama e, en özet anlatımıyla üye işyerlerinin vadeli alacaklarını, yani bankadan olan e, blokeli alacaklarını ödemelerinde kullanmalarını sağlıyor. E, üye işyerleri özellikle KOBİ segmenti ise biliyorsunuz nakit akışlarını her zaman çok iyi yönetemiyor. E, bu nedenle ertesi gün çalışıp işte komisyon ödemeleri gerekiyor POS alacaklar için veya blokeli çalışıyorlarsa erken bloke çözümü yapıp yine zaman zaman çok yüksek olabilen e, bloke e, çözümü maliyetlerine katlanıyorlar. Biz Akbank'la birlikte aslında Akbank üye işyerlerine bunun bir alternatifini sunuyoruz. E, üye işyerleri e, bankadan, yani bu durumda Akbank'tan olan alacaklarını kırdırmıyorlar. Vadesinde tutup istedikleri tedarikçilerine devrederek ödemelerine konu ediyorlar. E, daha detaylı anlatacağım ama özet olarak e, KOBİ'ler için e, çok daha e, düşük maliyetli bir finansman çözümü sunuyoruz diyebilirim.
Taner, seni de hemen Agrafintech'i tanıyalım.
Evet, merhabalar tekrardan. E, Taner Toraman, ben mali müşavir kökenliyim. Hani teknolojinin biraz dışından e, geldim ama e, iki bin on beşe kadar işte bu e, denetim sektöründe daha çok çalıştım. iki bin on beşten itibaren de bu özellikle e-fatura, e-defterin çıkışıyla birlikte e, bu işlerin daha hızlı işte dijitalleşeceğini düşünerek bu tarafına geçtim. iki bin yirmide de kendi şirketimizi kurduk, e, Agrafintech adı altında iki ortak olarak. Biz e, daha çok şu anda finans sektörüyle başladık. E, orada mali veri üzerinden e, bu mali verilerin analizi, mali tablonun oluşturulması, bunların üzerinden bankalarda bahsedilen bu reytinge gelen, gelen süreçte hatta daha doğrusu skorlanması da dahil olmak üzere e, bunların analizi, gerekli düzeltmelerin yapılması, mali tablo üzerinden işte, e, gerekli düzeltme kayıtlarının atılması ve sonrasında reyting ve diğer banka içi sistemlere dağıtılmasıyla ilk başladık. Daha sonrasında burada artık e, işte firma krediyle içeri girdi, buna hangi ürünleri satalım gibi pazarlama lidine dönüştü. Bir grubu e, konsolideyi düzeltmeye, şey, analiz etmeye dönüştü. Daha sonra da bankanın tüm verilerini analiz etmeye kadar aslında evrildi. E, çok hızlı bir gelişimimiz oldu. Şanslı e, şey firmalardanız diyebilirim, startuplardanız diyebilirim. Şu anda on bir banka e, müşterimiz. E, Türkiye'deki her ticari kredilerde, her iki krediden birini biz analiz ediyoruz. Oldukça yüksek bir şeye ulaştık, e, hacme ulaştık. E, şimdi bunu artık hani KOBİ'lere vesaire de indirmeye e, geldi. Biz de bu zamana kadar şimdi geçen işte birkaç ay önce bir yatırımımızı aldık ama o ana kadar hep e, kendi yapımızı büyütmeye başladık. otuz beş kişilik bir şirketiz e, şu anda.
E, bu ürünlerimizi de aslında hep mali verinin etrafında genişleterek e, devam ediyoruz diyebilirim hızlı bir şekilde.
Peki hemen sen mikrofonu bırakmadan Akbank Lab'le birlikte sizin aldığınız, yani nasıl bir, bir girişim buraya geldiğinde e, nasıl farklılık yakaladı ve buradan elde ettiğiniz değer ne sizin için baktığınızda, dönüp geriye baktığınızda?
Ya Akbank LAB aslında bizim için bir köprü e, vazifesi de görüyor. Hem de büyük bir yapılarla çalıştığımız için bizim çalıştığımız en ufak yapı bizim e, neredeyse bin katımız gibi bir yapıyla oluyor. En ufak birimi kadar aslında biz bir şirket e, oluyoruz. Yani otuz beş kişiyiz ama e, bu çalıştığımız yapıların en ufak yapısı orada. Hem burada bir yol gösterici oluyor hem de e, doğru e, kişiyle doğru e, girişimi buluşturmayla ilgili bir şey oluyor. Mesela tam onu diyecektim.
Bir örnek verebilir misin mesela?
Selim'in bile haberi yoktur burada, ilk duymuş olacak. Biz ilk bankalara bu şey kendi yaptığımız ürünleri kendimiz tanıtırken e, tabii gönderiyoruz, kontaklar bulmaya çalışıyoruz, onlarla iletişime geçmeye çalışıyoruz vesaire. Akbank'a gönderdiğimiz zaman bize şöyle bir dönüş geldi oradan. Ya bu ürün hani çok önceden yapılmış, e, bizde bunun çok daha gelişmişi var diyerek döndüler bize. Kimdir, kime gönderdik? Yani kuş köşe mi gitti, artık kime verdik bilmiyorum orada. <laughs> Ee, o zaman mesela Akbank LAB ekibi e, bizle e, iletişime geçti. Hatta bu olumsuz cevabı aldıktan birkaç gün sonra. E, dolayısıyla demek ki biz hani doğru bir kişiye doğru bir yönden ulaşamamışız, doğru şekilde anlatamamışız. Oradan sonrasında e, gelişti. E, büyük bir yapının içinde bir yol gösterici, bu işlerin nasıl yapıldığı ile ilgili, yani nereye nasıl iletişim geçirir, kimlerle e, doğru kontaklar kurulur vesaire. E, çok kıymetli oluyor. Öbür türlü çünkü işleri hani iş biriminin o kadar işinin içinde vesaire iletilmesi daha zor oluyor. Dolayısıyla Akbank bizim için, hani Akbank'ın içinde özellikle e, bir kurtarıcı gibi oldu diyebilirim o anlamda.
Peki Göksenin, hemen senden de alayım ee, ve özellikle sizin yaşadığınız deneyim nasıldı?
Tabii.
Ee,
Taner'in aslında dediğine çok paralel bir şey söyleyeceğim belki.
evet.
Ee, bizim de yaptığımız işin doğası gereği aslında bankada birçok counterparty'si olan bir iş yapıyoruz. Yani e, Akbank Lab'le çalışmak bizim için yeni bir şey oldu. Çünkü bir bankada ilk defa e, bir işte P O S ekibi veya nakit yönetim ekibi değil, e, Akbank Lab gibi daha cross-functional bir yerde, stratejik bir yerde olan bir counterparty ile çalıştık ve e, hani diğer bankalarımız alınmasın ama en hızlı da Akbank'la entegrasyonu tamamladık. Burada Lab'in etkisi e, çok büyük bence. E, Selim yanımda diye söylemiyorum bunu. E, çünkü e, yani özellikle bizimki gibi bir üründe e, departmanlar dikeyinde değil, e, daha bütünsel bir bakış açısı gerekiyor. Örneğin sadece bir P O S ekibiyle çalışıyorsanız e, o zaman yani doğal olarak K P I olduğu için o insanların e, o zaman bu bizim işte erken bloke komisyonlarımızı cannibalize eder mi, buradaki gelirlerimizden olur muyuz gibi bir bakış açısı olabiliyor.
Akbank Lab'in çok daha e, bütünsel ve böyle e, tepeden kuş uçuşu e, bankanın e, faydasına mı olur, zararına mı olur diye bir daha generalist bakışı olduğu için e, bu bizim çok işimize yaradı. E,
Genel olarak bankaların bakış açısı ne ürününüze sizin baktığında?
e, ya, ya pozitif ki <laughs> burada konuşabiliyorum bir anlamda ama e, süreçler çok uzayabiliyor.
Hayır, ne, onu nasıl yakaladınız yani?
Şu anlamda uzuyor. Çünkü gerçekten bankanın mevcutta sunduğu bir ürüne alternatif bir ürün sunuyoruz. Bu ne demek? Doğası gereği e, mevcutta işte next day çalışan veya erken bloke çözümü yapan müşterilerin bazıları bizim ürünümüze kullanmaya başlayacak ve oradaki gelir kalemleri azalacak. Ama yani ürünün çok detaylarında boğmak e, istemem sizi. E, özet olarak burada yaratılan gelir kaleminin çok daha yüksek olma potansiyeli var banka için. Yani banka ve üye işleri arasında e, win-win bir model çıkarıyor. E, bunu Akbank Lab'in anlaması mesela daha kolay gerçekten. E, sadece kendi dikeyini düşünen banka içi bir fonksiyondansa. Hani biraz daha operasyonel bir noktada da e, işte biz belki çok standart bir e, e, girişim değildik Akbank Lab için. Çünkü sonradan bu sürece dahil olduk ve hani çoktan başka bankalarda canlıda ürünleri olan ve işte cash flow pozitif, bootstrap bir iştik. Daha belki biraz daha evriminin ileri aşamasında bir iştik. Ama yine de çok faydalı oldu bize çünkü e, içeride böyle bir iş yapmak için hem iş kolu, business tarafı, hem I T ekipleri, hem işte back office diyebileceğiniz o hukuk ekipleri vesaire, onların çok ciddi bir orkestrasyonu gerekiyor ve e, yani bunların hepsine dokunabilen ve sizi doğru insanlarla işte her toplantıda nokta atışı bir araya getirebilen bir counterparty olunca süreçler çok daha hızlı oluyor. Çünkü bankalar doğal olarak, yani olması gerektiği gibi bu kadar regüle ve büyük yerler oldukları için e, içinde kaybolması çok kolay. Ben de daha somut bir örnek vereyim isterseniz. Yani bizim Akbank'la başladığımız zaman da tam e, B D K'nın bilişim sistemleri anlamında e, yönetmenin değiştiği ve Türkiye'deki bütün mevduat bankalarının çok ciddi bir I T backlog'unun olduğu bu nedenle bir zamandı. E, konu compliance olunca her şeyin önüne geçiyor tahmin edersiniz. Çünkü e, yani compliance olmadığı noktada herhangi bir ürün geliştirmesi yapmalarının bir anlamı yok. E, buna rağmen doğru partilerle bir araya getirerek aslında Selim ve İpek diyeyim, e, sahnede olmasa da bizi e, çok daha hızlı yol almamızı sağladı açıkçası. O yüzden e, sizlerin nezdinde de tekrar teşekkür ediyorum onlara.
Şimdi Akbank Lab iki e, farklı e, aşamadaki girişimleri bize örnek göstererek aslında ne yapmak istediğini biraz anlatmış ama Selim, sen biraz daha programa katılmak isteyen girişimler olabilir. E, nedir odak alanları biraz daha açarsan ve detaylarını paylaşırsan bizimle ve başarı kriteri nedir sizin programın için?
Tabii memnuniyetle. Ben <laughs> biraz önce konuşurken çok da Akbank reklam olmasın diye <laughs> özellikle belirttim ama biraz öyle oldu. Ee, ama hani bunu gerçekten deneyim olarak bizimle çalışan girişimlere sunuyoruz. Bu bir program değil aslında. Bu bizim yönetişim modelimiz. Bunun içerisinde e, mevsimsel bir ürün yöneticisi gibi çalışıyor Akbank Lab ekibi. Dolayısıyla e, çok çapraz fonksiyonlarla çalışmaya alışkın, geçmişinde ürün yönetim tecrübesi olan, finanstan bir kısmı gelen, bir kısmı finans dışı sektörlerden gelen gerçekten zengin yetkinlik setine sahip bir ekip e, burada sizi karşılıyor. E, fikir geliştirme aşamasından başladıktan sonra o ürünün geliştirme aşamasında pazara çıkış stratejisine kadar aslında Akbank Lab ekibi sizinle kol kola yürüyor. Bu tabii en temel sonucu B iki B satış döngüsünü kısaltması. Yani sizin bugün büyük kurumlara gittiğinizde muhtemelen işte ortalamada iki yıl gibi bir süre alır. B iki B satış veya ürünün aslında belli bir yere gelmesi. O iki yılı biz aylar seviyesinde indiriyoruz. Hani en büyük değer, değer önerisi bu. Bunu yaparken de girişim bizimle büyüyor. Ve Akbank müşterileri sürekli olarak aslında dışarıdan gelen yenilikçi ürün servislerle buluşma şansına e, kavuşuyor. İki taraf için de aslında e, böyle kazan kazan modelini çok rahatlıkla sağlayabileceğimiz bir e, model. E, en temelinde Göksel'in biraz önce değindi. İşte biz her iki şirkette de çok karmaşık sözleşmelerle aslında çalışıyoruz bir yandan. E, gelir paylaşım var, arka tarafında işte regülatif bazı zorunluluklar var, denetimler var. E, bunları biraz böyle hani büyük kurumların süreçlerinin içerisinde bıraktığınızda o istasyonlar arasında hem bilgi kaybı çok rahatlıkla olabiliyor hem de süreçler bitmiyor.
En güzel de zaman kaybı oluyor.
Evet, zaman kaybı oluyor. Ee, bizim iş yapış biçimimizde aslında bu tarz e, zorluklar hani en basit haliyle atlatılıyor. Çünkü işte Akbank Lab'in kendi bir sözleşme formatı var, ayrı dedike bütçesi var, I T kaynağı anlamında öncelikleri var. E, dolayısıyla hani bir girişime gidip B iki B satışı nasıl yap, nasıl yaparsın ve yaparken hangi sorunlarla karşılaşıyorsun diye sorarsanız o sorunların cevabı Akbank Lab'in yönetişim modelinin içerisinde halihazırda var. E, dolayısıyla bir program gibi değil, Akbank'ın müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılayacak yeni ürün servisleri Akbank'a sunmak isteyen girişimler her zaman bize gelebilir. E, buradaki akış hem dışarıdan geliyor hem biz aktif olarak gidebiliyoruz. E, her iki şirkette de benzer modellerde çalıştık. otuz sekiz projenin yaklaşık yirmi yedisi global yurt dışı yerleşik şirketlerle yapılan işler. Geri kalanı da Türkiye'deki şirketler. Şimdi önümüzdeki ay altı tane daha ekliyoruz bunun içerisine. E, ve bizimle iş yapan şirketler sonraki dönemlerde ciddi anlamda globaldeki yatırımcılardan e, büyük miktarlarda aslında yatırımlar almaya da devam ediyor. E, Türkiye'deki pazar büyük, Akbank'ın bugün yirmi milyon üzerinde müşterisi var. E, mobilde on bir milyona geldik aktif müşteride. Dolayısıyla bu müşteri bazıyla ürünün servisini buluşturmak herkesin aslında B iki C çalışabilecek herkesin aslında e, amacı. E, dolayısıyla biz de bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Tekrar ayağınıza sağlık.